Arkadaşlar merhaba, Paranın Şifresi kanalında yepyeni bir video ile beraberiz. 2022 yılının hepinize hayırlı uğurlu, sağlıklı, mutluluk getirmesi dileğiyle bu videoya başlıyorum. IBAX adlı bir coin arkadaşlar. Bu AVAX platformu gibi bir platform olacak gelecekte. Onu vaat ediyor. Üzerinde coinlerin alınıp satılabileceği, oluşturulabileceği bir platform. Şöyle biraz bilgilerine baktım. Gerçekten geleceğe dönük güzel işaretler var. Mükemmel bir blok zinciri alt katmanı diyor. Hem gerçek hem de sosyal sanal dünyadaki karmaşık iş senaryolarını işlemek için yeterli yüksek düzeyde eş zamanlı veri işleme gereksinimini karşılamalıdır. Sanal bir makineden bahsediyor. Arkadaşlar ben gezdim. Siz de bu siteye girerek daha ayrıntılı bakabilirsiniz. Şimdi bunun airdrop'u var arkadaşlar. Airdrop'un da kendi sayfasından giderek yapıyoruz ki hani böyle bir vermeyen bir airdrop olmasın. Biliyorsunuz Lunar Crash uygulaması vardı. O da bazı görevler veriyordu. Bu uygulamada aynı şekilde Twitter üzerinden bağlanıyoruz airdrop'a ve oradan retweetleme görevi var, beğeni görevi var ve kolay görevler bunlar. Günlük olarak giriyoruz ve puan topluyoruz. Bu topladığımız puanlar da 1 Şubat itibariyle bu IBAX coin'ine çevrilecek. O zaman geldiğinde de bu çevirme nasıl olacak ona da bakacağız. Şu anda airdrop'unu veriyor, puanları veriyor. Ben yaptım arkadaşlar. Size de nasıl yapılacağını göstereceğim şimdi. Şuradan airdrop sayfasına katıl butonu var. Ona basıyoruz. Ben şimdi giriş yaptığım için hazırdı zaten. Orada sadece airdrop'a katıl diye buton var. Ona basacaksınız. Şimdi bakın 8500 puan topladım. Yani tek başınıza şu anda siz de aynı puan toplayabilirsiniz. Yani bunda referans geliri falan da yok. Şimdi şöyle diyelim. Bu şimdi tiklenmiş görevdi arkadaşlar. Bunun üzerine basıyorduk ve Twitter'a gelip retweet diyorsunuz sadece. Açılan sayfayı retweet diyorsunuz. Bu kadar basit. Beğeni atın, yorum da yapın. Bunu da yapabilirsiniz. Burada her bir sayfada bakın tikler var şunlar. Bunların yanı başlarında puanlar oluyor. 200 puan, 600 puan, 100 puan gibi gibi. Bunlara tek tek bakacaksınız. Siz de şu anda ilk girdiğinizde 20'ye yakın sayfa açılacak arkadaşlar. 20'ye yakın sayfayı yapın. Beğeni de yapın. Zaten üzerinde ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Retweetle beğen diyor. Onu yapacağız. Çok basit. Ve günlük girdikten sonra şu daha kısmına geleceksiniz.
En alttaki dahaya bakıyorum. Bakın ben bu dahaların hepsini de yaptım. Yani o yüzden bende hepsi tikli. Bugün de girdim. Şu ana kadar vermedi. Dün akşam biraz geç vakitlerde yapmıştım. Sanırım 24 saat dolmadığı için vermiyor olabilir. Ama 8500 puan topladık. Siz de toplayabilirsiniz. Bu ileride coin'e çevrileceği söyleniyor. Ve ödüller işte girdiğiniz zaman da bu Twitter'dan retweetlediğiniz zaman bazı ödülleri de var ayrıca. Onları okuyarak da geçebilirsiniz. Yani tweetlediğiniz her konuyu açıp da isterseniz okuyun. Hem bilgi sahibi olmuş olursunuz. 8500 puan verdi arkadaşlar. Şöyle en başa gelelim. Şimdi bu IBAX coin'ine çevrilecekmiş. Bunu bekleyeceğiz. 1 Şubat itibariyle bu coin açılacakmış. Bugünlük videom bu kadar kısa. Şimdi MetaKing airdrop'u devam ediyor arkadaşlar ve %100 oranında MetaKing'in değeri arttı. 0.70 dolar civarındaydı. İşte 1.35 dolar civarlarında bugün. Yılbaşına bir fiyat arttırımıyla gitti. Yani scam çıkmama olası inşallah çıkmaz diye umut ediyoruz. Yani yaptık, her şey güzel gidiyor ama scam da çıkar bunlar, hani bilemiyoruz ama güzel bir kazanç bizi bekliyor gibi. Yapmadıysanız mutlaka MetaKing'i yapın arkadaşlar. Bunun yanında yine cakedefi videomuz yine 30 dolara 30 dolar veren ve 5 dolar da earn etkinliği veren var. Toplamda 35 dolarlık cakedefi videom var. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Terkcoin veren airdrop'umuz var arkadaşlar. Oradan airdrop'lar yattı. Onlar da Ocak itibariyle 15 itibariyle herhalde bir açılma olacak. Arkadaşlar takip edin kanalı ve airdroplarımızı alın. Bunların hepsi tam olarak %100 çıkar demiyorum. Bir tanesi çıksa bize bir şeyler kazandırır en azından yani. Biz yapalım. Günlük airdroplarda pek bir şey kaybetmiyoruz. Ben şu görevi yapmam yaklaşık hani kaç dakikamı aldı? Kaydı basit zaten. Normal bir kayıt. Yani 15-20 dakikanızı ayırarak şu 8500 puanı almanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi de vermiyorum hiçbir şekilde buradan. Onu da söyleyeyim. Kanalıma üye olmayı, bildirimleri açmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Hepinize yeni yılda tekrardan başarılar diliyorum. İyi geceler diliyorum.